Hadi Düzce Yaz Festivali'ne, bu yıl birincisini yaptığımız Birlik ve Dayanışma Festivali'ne tüm hemşerilerimiz davetlidir. Kaynaşlı Çamoluk Köyü Muhtarı Aygün Özdemir'in düzenlemiş olduğu ve Taka Murat'ın sunumuyla yapacağımız Birlik ve Dayanışma Festivalimiz 8, 9, 10 Ağustos'ta. Oksijeni, yeşili ve horonu doya doya yaşayacağınız festivalimiz Kaynaşlı Çamoluk Köyü'nde olacaktır. Sanatçılarımız Karadeniz'in güçlü sesi Mustafa Bayraktar.
Ay mısın, yıldız mısın penceremde? Aklım çıkıp gidiyor gördüğümde.
İsmail Güler.
Çok neşeli oluyor bu yerleri yerlere.
Erkan Çakır.
Kime ne zararı var, kime ne zararı var, sevip aşık olmanın.
Onur Özkan, Ömer Eski.
Gelin ilacı olsa sürer kendi başına. Gelin ilacı olsa sürer kendi başına.
Murat Kurtuluş, Berat Civelek, Ersin Yiğit, daha birçok sürpriz sanatçı ve 2,5, 5, 7,5, 10 diyerek Türkiye'yi oynatan Kral Sinan sahne alacaktır.
7,5 10, 2,5 5, 7,5 10.
Bu muhteşem festival kaçmaz. 8, 9, 10 Ağustos Cuma, Cumartesi, Pazar günü Kaynaşlı Çamoluk Köyü'nde eğlenceye, horona doyacaksınız.